Merhaba, Bozüyük Otomotiv'den ben Tahsin. Size Fiorino'nun Premio modeli ile ilgili bilgiler vereceğim. Fiorino araçlarımızda bir dört benzinle yetmiş yedi beygir beş ileri şanzıman, bir üç dizel doksan beş beygir turbo motor yine beş ileri şanzıman, iki tane motor seçeneğimiz bulunuyor. Premio modelimizden bahsedecek olursak, Premio modelimizde özel tamponlar, sis farları, on altı alaşım jantlarımız, piyano bilek ayna kapaklarımız ve kapı kollarımız, özel tavan çıtalarımız ve kapı çıtalarımız, park sensörlerimiz, renkli arka camlarımız standart olarak sunulmaktadır. Fiorino Kombi aracımızda bagaj kaputumuz yukarı doğru açılmaktadır ve size kompakt bir iç hacim sağlamaktadır. Fiorino Kombi aracımızda çift sürgülü kapıyla beraber arka koltuklarımız da asimetrik olarak katlanabilmektedir. Fiorino Kombi Premio modelimizde özel koltuk döşememiz, sürücü koltuğunda koltuk ısıtmamız, kırmızı dikişli koltuk kombinasyonu olsun diye kırmızı dikişli deri direksiyon, vites topuzumuz standart olarak sunulmaktadır. Aracımızın içinden de bahsedecek olursak rahat okunabilir dijital gösterge panelimiz, yedi inç Apple ve Android Auto ses sistemimiz, kombi versiyonlarının hepsinde standart sunulan klimamız ve elektrikli dış dikiz aynalarımız, dört hava yastığımız Premio modelinde standart olarak sunulmaktadır. Fiorino'lar hakkında daha detaylı bilgi için sizleri Bozüyük Otomotiv Showroom'larına bekliyoruz.